Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi belediye binam 6. seviye oluyor. Evet, çok çok çok. <laughs> Belediye binam 6. seviye oluyor. Arkadaşlar Clash of Clans'ta ben çok güzel bir şey bence. 5. seviyede 6. seviye olacak 3 gün sonra. Bence çok bir zaman. 3 gün sonra görüşürüz. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. O kadar duramayız. Tabi videolar çekeriz. Arkadaşlar hep mi Clash of Clans yani nedir, nasıl desem, Minecraft istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yazın, ben ona göre yapayım. Minecraft pek fazla çekmiyoruz artık. Arkadaşlar benim sevmediğim oyunları millete de video atmam. Milletin sevmeyeceğini düşünüyorum. Şuradan bir Mücahit Okyay'a bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mücahit Okyay'da 6. seviye belediye binası var. Bakın arkadaşlar. 6. seviye belediye binamız böyle bir şey oluyordur. Fotoğraf da çekeyim. Tak tak çektim. Arkadaşlar 6. seviye belediye binası demek. Dur şuradan bakalım. Allah. Tamam arkadaşlar, 6. seviye belediye binası demek bildiğiniz para deposu demektir. 9. seviye, 4. seviye, 4. seviye, 3. seviye, 4. seviye. Evet, Mücahitimizin şu topu çok ezik. Ama neyse. Oha, 8 mi? Benim de 8 ne olmuş? Öbürü kaç? Ya 8 aynıyız. Ama aynı değil. Mücahit'in bir tane daha büyük. Bu benim 7, bu benim 8. Havanı birinci seviye mi? Ah! Ah! Oha oha oha. Birden minnacık bir yeri görüyor zannettim ama ayı gibi şeyi görüyormuş lan. Dur bakalım hangisi daha büyük. Bana göre şu daha büyük gibi geldi ya. Nasıl ya? Ha, ikisi de aynı gibi. İkisi de aynı arkadaşlar. Aynı. İkisi de aynı. 9-9'muş arkadaşımızın. Dolmak üzere. Birinci seviye büyücü kulesi var.
6. seviye mi? 6. seviyeymiş. Hepsi 8. Oha 5 5 8 mi? 8 mi? 8 mi? 8 mi? Ah. Aa, daha demin bu şurada gibi geldi bana. Aynen. Buradaydı daha demin bu. Herhalde yerini değiştirdi arkadaşımız. Bence sondaları dışarı koymasına salaklık yapmış Mücahit. Depoları güzellikle yapmış. İki tane, iki tane. Bence iyi yapmış. Büyücü kulelerini buraya koymuş. Bence iyi yapmış. Evet, iyi yapmış. Biz de yavaştan yavaştan belediye binamız gelişiyor arkadaşlar. Bir bir. Benim bu ikinci seviye, bu daha almadım. Neyse arkadaşlar, böyle işte arkadaşlar. Benim de köyüm böyle. Benim köyüm Mücahit'ten ezik biliyorum. Ama elimden geldiğince bir saatte oluyormuş bu. Ya şu bir de olsa savaşa gideceğim de ben. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böylelikle arkadaşlar. Burada bitirelim videomuzu. Belediye binası 5. seviye video. Şimdi birazdan süpürür müsün?
Tamam, birazdan çıkarım. Biraz.
Video çekiyorum da. Arkadaşlar yani belediye binamız bu. Oluyor belediye binamız. Dün videoyu çekmiştim ama tabletim şarjı bitti. Kapandı. Anne ses yapmaz mısın? Odadan çıkar mısın?
Çıkayım da artık ben çıkartayım.
Ama çıtırtılar geliyor.
Tamam.
Çık lütfen anne.
Tamam,
Arkadaşlar annem çıkmıyor, inat etti. Ah. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani kısaca belediye bina 6. seviye geliyor arkadaşlar. Geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet. Şimdi şöyle yapalım ya. Boş ver ya. Boş ver ya. Boş ver ya. Boş ver ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın. Yani hala abone olmadıysanız çok çok büyük ayıp etmişsinizdir. Hala mı abone olmadınız? O zaman gidin başka kanalı izleyin lan. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.